Ülkede Bugün kanalının çok değerli takipçileri, yeni bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Meral Akşener'in söyledikleri P K K'nın kopyası gibi. Yeni Akit Yazı İşleri Müdürü Ali İhsan Karahasanoğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in partisinin Diyarbakır İl Kongresi'nde P K K'ya adeta göz kırpan silahlara veda sözlerini değerlendirdi. Millet İttifakı üyelerinin H D P ile bu yakınlaşması dikkat çekerken, ittifakta sözde ittifak içinde yer almayan H D P ile temaslar devam ediyor. Son olarak Diyarbakır İl Kongresi'nde konuşan Akşener yaptığı konuşmada çözüm süreci vaadinde bulundu. Akşener, mesele silahlara veda ve kan dökmeye tövbe etmekse biz varız. Biz konuşan Türkiye'den yanayız ifadelerini kullanarak H D P'ye mesaj gönderdi. Akşener'in bu tartışma başlatan sözleri Akit T V'de ekranlara gelen Manşetlerin Dili programında değerlendirildi. Yayın sırasında konuşan Yeni Akit Yazı İşleri Müdürü Ali İhsan Karahasanoğlu, Meral Akşener'in söylediği mesele silahlara veda ve kan dökmeye tövbe etmekse sözünün aynısını AK Parti'de söylemişti zamanında. Silaha kim veda edecek? Kanı döken devlet mi? P K K'ya bunu söylediğini açık açık söylesene. Çözüm sürecinde P K K'ya ülkeyi sattınız diyorlardı. Akşener bugün çıkıp mesele silahlara veda ve kan dökmeye tövbe etmek diyor. Akşener şunu söylesin. Benim bir askerime dokunmayacaksınız. Yeni bir çözüm süreci başlatıyorum diyorsa Akşener bunu yapsın. Silahlar gömülsün derseniz bunu P K K'da diyor. Kim döküyor kanı? Türk askeri mi döküyor? Çık açık açık söyle. Bunların hiçbir ilkesi falan kalmadı ifadelerini kullandı.